Oha ne güzel çizmişler lan karakteri.
dönemi falan hatırladım tekrardan. Bu şirin maskot şeyli oyunlar falan.
Ay, çok tatlılar.
Hakikaten minnoş oyunların sayısı bayağı artmış.
Çoluğa çocuğa satmaya çalışıyorlar ondan.
<laughs> Çoluğun çocuğun rızkına göz dikmişler buraya.
Karakter tasarımı çok hoşuma gitti. Ve klasik şey Japon. Derken bu sinematik tarzı bir şeye benzemiyor. Bayağı aksiyon oyunu.
Beyond Good Evil, Evil'daki karakteri de çok benziyor lan. Onun bebekliği gibi.
Ha, evet. Aa, vuruldu kız.
Sony sen ne yapıyorsun böyle?
Infa- Infamous Third Sister.
Sony'nin Zelda'sı mı olacak acaba?
Oo, çok güzel. Lan ne güzel grafikler bunlar.
O kadar büyük bir stüdyo yapıp yapmıyorlar.
Zelda'yı nedense aşırı hatırlattı o dereleri mereleri.
Evet evet. Yapsınlar böyle oyunlar.
Aa, Zelda.
Ay.
Neyse, o, o başka şeyin konusu.
Güzel
Güzelmiş yalnız hakikaten.
Humble ikili çok iyi.
Ama evet çizimler şeyler
Animasyon çok iyi değildi ama görselliğine bayıldım oyunun.
Güzel gözüküyor abi. Şuna baksana.
harbi çok güzel gözüküyor.
Ha. Ha.
<laughs> Oğlum bunlarla beraber mi geziyorsun lan?
Bu full aksiyon gibi değil de şunları yanımızda gezdirerek falan filan bir şeyler yaptığımız bulmacalar falan çözdüğümüz bir oyun galiba.
Ha, eldeki asa farklı silahlara dönüşüyor.
Böyle Pikmin'imsi, Overlord'umsu falan bir şey.
Evet evet. Çok hoşuma gitti lan benim.
Çok güzel gözüküyor ama zaten.
Ama aksiyon da var içinde.
Karakter tam bir Disney karakteri.
Onları
Evet.
Oo.
Aynen aynen.
Ben yeni televizyon alacağım.
Çok tatlı görünüyor.
Zaten adamların normalde animasyon stüdyosu varmış herhalde.
Çok güzel görünüyor abi.
Açık dünyaya düştüm ya.
Kena.
Kena.
Ama gameplay olarak hiç
Adı biraz
Ha, zaten şey, bulduğumda da Kena
evet, yani gameplay olarak hiç şey yapmamışlar yani kaçınmamışlar. Bayağı güzel.
Buna YouTube'a bir bölüm çekilir sonra kendi kendine oynar bitirirsin koca televizyon.
Evet, uğraşılmış yani, öyle çok da basit durmuyor.
Aynen öyle işte hani animasyon gibi yapalım tatlı gözüksün deyip
<laughs> Doğru diyor.
Tam ben.
geçmemişler.
Bak şunlar hep böyle bir birleşecek bir beş oluştur.
Tam benlik yemin ediyorum.
Bir konsol oluşacak gibi geliyor.
Bridge of Spirits.